Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle koyun çiftliği etkinliğini yapacağım. Hem böyle, tabii ki bilenler bilir, şu an tek ben olamam herhalde. Herhalde bunlar da var. Bekleyelim. Büyük ihtimalle. Bakalım bunlar var. Evet, bak arkadaş geliyor direkt, nasıl kendini belli etti. Benden biraz uzak dur, şu da var. Şu üçü. Sen benden uzak dur dersin. Bu bana doğru geliyor zaten. Gelecek. Evet. Zaten diğeri de bu zaten. Evet. Bir diğeri de burada olması lazım. Şuymuş. Böyle ufak ufak hiç şey etmeden, belli etmeden. Bakın buradan birisi geliyor. Çok fazla yürüdün. Çok fazla yürüdün. Evet, anladım çünkü çok fazla yürüdü. Koşa koşa geliyor üzerime. Evet. Şimdi geliyorum, biraz beklesin arkadaş. Bakın şu da zaten kurt. Bu beklesin, ben buna taktım kafayı. Evet. Burada zaten. Bu da zaten kurt büyük ihtimalle. Seni gebertmem lazım ama sana kafayı taktım. Hangisi? Bu mu bu mu? Büyük ihtimalle bu. Çok yürüdü çünkü. Şurada da birisi var. Evet, tam buymuş. Dibimdeymiş. Sağlık olsun. Hepimizin dip dibe doğması sıkıntı. Yani sürekli birbirimizi görüyoruz. Bu gidiyor böyle. Umarım buna yakın bir yerde doğarız. Diyecektim arkadaş kayboldu. Kenara doğru geçti. Evet. Şurada. Büyük ihtimalle buraya doğru gelecektir. İlk önce şunu bir alalım. Diğeri de zaten bu.
Evet. Kendisi kenarlarda geziyor ama ölürsün. Aman diyeyim. Onun dışında şöyle biraz gezelim. Böyle birisi öldüğü yerde hemen gözümüzü oraya doğru çekelim. O zaten benim öldürdüğümdü. Evet, şurada birisi öldü. Bakalım, şu çok hızlı yürüyor. Onun dışında az bir şey odaklanalım oyuna. Evet. Şu ikisinden birisi. Ya şu ya şu. Ya bu şu. Şunu deneyelim mi? Hop. Vuramadık. Ya büyük ihtimalle bana bu gibi geldi de. Değilmiş. Sağlık olsun. Şimdi daha da zorlaşacak çünkü çok fazla koyun olmaya başladı. Büyük ihtimal birinciyi alamayacağım. Bakalım şöyle bir. Bir yerde. Evet, tam gördüm. Gitti kenara doğru. Evet, bu. Hemen şöyle devam edelim. Bir tanesi ben öldürdüm. Bir tanesi adam öldürdü. Diğeri kim öldürdü diyecektim ki. Öldürdü, kaçtı. Çünkü belli yani hani. Birisi de paso kurt avlamış. 11 tane kurt, helal olsun. Evet, bak, bu ya da diyecektim. Çok ters bir yere attı. Sen öl kardeşim. Senin sayende ben de belli olacağım şimdi. Şu olması lazım ya. Şu öldü. Yok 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 yok. Yanlış kişi öldürdüm. Şunu öldürmeden ben rahat etmeyeceğim büyük ihtimalle. Yanlışmış. Sağlık olsun. O kaçtı. Şunlar çok duruyor bu. Normalde bunlar bu kadar boş duramaz. Koyunlar. Evet, koyunmuş harbiden de. Bakalım bir. Hemen şöyle ölen birisi, ölen ölen. Evet, şuradan birisi öldü. Şuna gözüm takıldı. Büyük ihtimalle de bu. Evet. Çok fazla yürüyorsun.
Doğru tahmin. Birinci olduk. Yok, ikinci olmuşuz. Güzel. İki tane de hediye kutusu verdi bizlere. Dediğim gibi bunları biriktiriyoruz. Bunları hiçbir şekilde satmayacağız, atmayacağız yani. Bunlar bu şekilde kalsın. Hemen bakayım ben bir şeyler daha bulabilirsem yapalım. Evet arkadaşlar, yapacak hiçbir şey bulamadım. Ben de gelip kendime biraz balık tutayım dedim. Hem de burada gözlüklü sazan 20 üstü istiyor zaten, 20 santimden yukarı. Onu da bulmuş olurum dedim. Bunun dışında şöyle biraz tutalım sizlerle balık. Buradan da ruh taşı kutsamasını da açalım. Hemen. Evet, bir gökkuşağı varmış. O zaman bir gökkuşağını da yapıp videoyu öyle sonlandırayım, daha iyi olur. Hiç buraları izletip de canınızı sıkmayayım. Evet, şu an geldik. Şöyle bufflarımızı da atalım hızlısından. Umarım bunda da bir win alırız. Hemen şöyle ilk önce ben bir çevireyim kanka diyecektim. Çevirdiler bile. Burayı da o arkadaş aldı. Yapacak bir şey yok. Şu ileriye doğru koşalım. Barışok'tan bir alan çevirelim. Evet. Savunma saldırılarımızı da basalım. Zaten bunlardan yana bir sıkıntı yaşamıyoruz. 47 level bir tane arkadaşımız var. Güzel, biz mavi takımız. Kırmızılar, bakalım şöyle bir kırmızı var mı? Bak şurada bir tane kırmızı var. Kanka tut sen şu S20 kafana doğru. Bak bak. Seni ben alırım ama her türlü. Sen de öl kanka. Bak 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 83'ler. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Ama bir de vurmam be. Evet bak bak bak. Şurada var bir tane. Kanka seni şöyle vursam diyecektim. Bizim arkadaş vurdu. Güzel bir tane daha win geliyor gibi. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman. Sakin sakin sakin. Benim Yunam'ı niye öldürdünüz? Ben daha yeni fark ettim. Benim Yunam ölmüş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Güzel oluyor, zevkli oluyor. Dediğim gibi hesapta güçlü olduğu için hani zevk alabiliyorum. Normalde o kadar zevkli olmuyordu. Şunu şöyle bir vursam zaten direkt kritikle. Anam anam anam. Anam anam, çok kötü oldu bu. Ciddi anlamda çok kötü oldu. Zaten büyük ihtimalle sarmaş alsaydım teklerdim.
Evet, kırmızı basmaya başladı. Şöyle bir tarotumuzu da takalım. Tarotu unuttuk. Mistik buzlu niye takılı bizde? Günün sorusu. Şöyle kırmızı var mı bakalım. Şurada birisi var da tam göremiyorum. 36 mıymış kahve? Hiç gerek yok. Onunla hiç elleşmeyelim. Diğer taraftan dönelim. Tamam, 17'yi hallederiz de. Başka birisi bir tanklasa kolay hallolur. Sen gelsene bana. Ama stun'ı vurma. 2 tane stun yedik. Sersem yedim ben şu an ya. Seni alayım bari. 3'ü de yedik. 4'ü de yedik. Yani bir şey kalmadı ki. Sağlık olsun. Büyük ihtimal kırmızı çevirir gibi. Daha artık. Ha, şuradan şöyle. Şunu alabilir miyiz? Evet, diyecektim ki tek yedim. Sağlık olsun. Büyük ihtimal yenildik. Hani pek göstermeye de gerek yok. Bitiminde geleyim ben. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kaybettik. Ve bakalım ödülümüz. Bir tane gökkuşağı parası aldık. Sağlık olsun. O zaman videoyu da burada sonlandırayım. Hiç fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şeyi de bulamadım tabii ki.